Hmm, Bonibon'a bak, çok güzelmiş.
Baba ondan bana versene.
Hayır, bu benim Demir. Hayır, hayır bırak, bırak. Ya, bak ya, küstüm sana. Tamam, senin olsun.
Baba, baba gel kurtar beni baba.
O da ne öyle, o neyin nesi? Yerden lavlar fışkırıyor.
Baba her yer lav oldu, beni kurtar.
Demir, şimdi bunu atacağım buraya. Ben bunun üstüne çıkacağım, seni almaya çalışacağım. Dur bakalım bir. Demir, ulaşamıyorum sana.
Baba ben de seni yakalayamıyorum.
Bu böyle olmayacak, başka bir yöntem bulmam lazım. Bu da öyle eridi gitti lavın içinde. Demir, bunu koyacağım şimdi. Bunun üstüne basıp gelsen, tamam mı? Hadi bakalım.
Baba çok sıcak.
Demir, ne yapacağız? Bu lav her şeyi eritiyor. Ben şimdi bir tane bisiklet getiriyorum. Bakalım bir de onunla deneyelim şansımızı.
Tamam babacığım, çabuk gel. Korkuyorum çok.
Demir, bu bisikleti gönderiyorum sana şimdi. Buna binmeye çalış, tamam mı oğlum? Binip geri gelmeye çalış. Bisiklet de bozuldu. Tutamıyor musun?
Olmuyor baba, olmuyor.
Demir, ne yapacağız böyle? Her şeyi yutuyor bu lav. Benim aklıma fikir geldi. Demir, yastıkları tek tek ileriye doğru at. Onların üstüne basıp ya ben senin yanına geleyim ya da sen benim yanıma gel. Bir formül bulalım artık. Hadi oğlum.
Yeter.
Hadi oğlum. Ay, ah.
Evet, lavlardan kurtulduk.
Görüşürüz çocuklar.
Bay bay, hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Game of Demir.